Tam yaz geliyor diyoruz, yine kışa dönüyor. Tam yaz geliyor diyor, yine kışa dönüyor.
Sonbahara benzemiyor vallahi, yine kışlıkları giymeye başladık.
Özledik mi yazı?
Özlemez olur muyuz ya?
Kalın kalın giymekten sıkıldık mı biraz?
Evet, böyle penguen <laughs> gibi yürüyorduk artık.
Mayıs ayına sayılı günler kaldı ama ülke genelindeki hava durumu kışı aratmıyor. Termometrelerde derece düşmeye devam ediyor.
Özlemle beklediğimiz yaza kavuştuk derken havalar yeniden soğudu. Öyle ki meteorolojiden turuncu kodlu uyarı geldi. Etkili olacak yağış ve rüzgarla birlikte yeniden üşümeye başlayacağız.
Hala ısınma moduna geçemedik aslında yani.
Yani denizi de özledik, sıcak havayı da özledik. Hani mesela çocuğu çıkaramıyorum. Hani öyle çok sık dışarı çıkaramıyorum.
Gelse şöyle balkonlarda bir otursak <laughs> çok iyi olur.
Vallahi gezmeyi, tozmayı yazın çok özledik vallahi.
Önümüzdeki günlerde havaların ısınması beklenirken Meteoroloji Genel Müdürlüğü Konya'nın da aralarında bulunduğu kırk üç ile toz taşınımı, sağanak ve rüzgar uyarısı yaptı. Yaz çok özlendi, tatil planları bile yapıldı.
Kışı uzun yaşadık. Şimdi yaza bir plan yaptık mı?
Tatil. Ben Antalyalıyım zaten.
Yaz gelince ilk tatile gideceğiz ya. İlk Antalya veya Mersin tarafına.
Nereye?
<laughs> Yazın ne yapılmaz? Gezme, tozma, çoluğunu çocuğunu alıp piknik yapma. Böyle denize girme.
Vallahi yazın planımız var ama piyasa durumuna göre biraz soru işareti, ünlem yani ne yapacağız bilmiyorum.
Konya'da çarşamba günü hava çok bulutlu olacak. Rüzgarın da etkisiyle gündüz sıcaklık beş dereceye kadar düşecek. Yetkililer toz taşınımı ve rüzgara karşı tedbirli olunmasını istedi.
Şimdi meteoroloji uyarı yaptı. Turuncu kodda rüzgar geliyormuş.
Evet ya, zaten dünden beri de var.
Çöl tozları da geliyormuş. Camları kirletiyor değil mi?
<laughs> Aynen. Kirlesin bakalım, biz de sileriz. <laughs>